Bir Ladyboylar Caddesi'ne geldik. Arkadaşlarımla beraber. Evet. Tabii zorluk çekiyorum. Yine çekmekte. Yine yüzlerini çeviriyorlar. Gördüğünüz gibi kaçıyorlar. İnanılmaz rahatsız oluyorlar.
They they will think you will be.
Şimdi yine bakın kenarlarda. Ee, çok da çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, çok tehlikeli aslında şu an yaptım. Gelip telefonumu bile parçalayabilirler. O kadar kızıyorlarmış e, çekince. Arkadaşlar bu sokak baştan sona e, sadece bu iş için ayrılmış. Yani hem üzüldüm hem böyle değişik duygular içerisinde oldum. E, çünkü inanılmaz güzel kadınlar var. Yani gerçekten benim bile ağzımın açık kaldığı inanılmaz güzel kadınlar. Bakın yine orada.
Çekiyorsun diye suratını dön.
O yüzden e, biraz da üzüldüm açıkçası. Hani bu kadar güzel kadınların bakın yüzlerini çeviriyorlar.
Gördün mü? Hep suratı dönüyor.
Ben çektiğim için çok rahatsız oluyorlar şu anda.